Değerli futbol severler, bugün yanımızda sevgili Haldun Domaç var ve onunla Trabzonspor'un şampiyonluk yolundaki aslında ilerleyişini ve adımlarını değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Ceren.
Teşekkür ederim. Trabzonspor uzun süredir liderliğini sürdürüyor. Rakipleriyle arasında açık ara fark da var. Ama şu son haftalarda biraz daha form düşüklüğü mü desek yoksa sakatlığa bağlı hafif bir e, yavaşlama mı desek e, bilemiyorum. Ama bir tık geriledi gibi. Gerçi rakipleri de şu anda puan kaybetmeye devam ediyor. Bu yüzden onun için hala bir sıkıntı yok. Hala şampiyonluğun en güçlü rakibi konumunda. Haftaya da Süper Lig'in otuz üçüncü haftasında da Fatih Karagümrük'le mücadelesi olacak. Buradan alacağı üç puan halinde Fenerbahçe ve Konyaspor'un maçlarını kaybetmesi durumunda matematiksel olarak aslında Trabzonspor şampiyonluğunu ilan etmiş olacak. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Trabzonspor şu anda şampiyonluk yarışında nasıl ilerliyor?
Ee, şöyle başlayalım istersen. Tabii ki e, ligde Trabzonspor'un rakiplerinin önünde bu kadar e, fazla puan farkı yapması her ne olursa olsun teknik direktör ne kadar uğraşırsa uğraşsın bir rehavet oluşturuyor. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü artık size herhangi bir rakibinizin yetişme olasılığı yok. Genel e, futbol kamuoyu da şunu söylüyor. Diyor ki Trabzonspor şampiyon oldu. Hani her ne kadar biz başkandan, yönetim kurulundan, e, Abdullah Avcı'dan duymuyor olsak bile onlar rakiplere saygı göstermek adına bunu söylemiyorlar. Ama oradaki futbolcu da, yönetici de, e, teknik adam da net bir şekilde biliyor ki artık Trabzonspor ligin şampiyonu. Bunu net bir şekilde biliyor. Bunun getirdiği bir rehavet son haftalarda biraz öne çıktı. Tabii son haftalarda işte Bakasetas'taki dalgalanma, Nwakaeme'nin e, veriminin biraz aşağı düşmesi, Abdülkadir Ömür'de benzer bir şekildeki e, sıkıntı, savunma bölgesindeki e, değişimin sürekli yaşanması gibi konularda açıkçası biraz etkilemiş oldu. Ama şunu da vurgulamak lazım. Trabzonspor'un bütün bunlara rağmen o kadar derinlikli bir kadro kurduğunu görüyoruz ki e, bu eksikleri kapatabilecek olanakları e, bir anlamda ortaya koyuyor. Tabii bazı noktalarda şunu da söylemek lazım. Mesela e, işte Nwakaeme'nin performansındaki düşüş. Genelde bunu şöyle e, de yorumlayabiliriz. Sadece meseleyi e, şöyle e, rakiplerin önüne geçti, rahatladı diye bakmamamız lazım. Belki oyuncunun e, sözleşmeyle ilgili bir takım durumları kafasında olabilir düşüncesi var. Ama ben onunla ilgili size detay verebilirim. Onun durumu Cyle Larin'le aynı değil. Cyle Larin'in durumu neredeyse Beşiktaş artık Cyle Larin'le vedalaşma noktasında olduğunu açıklayacak duruma geldi. Ama ben buradan Trabzonsporlara müjdeyi vereyim. Nwakaeme kalıyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Yani detaylar üç aşağı beş yukarı anlaşıldı. Yani e, Trabzonspor'un bir politikası var. bir buçuk milyonun üstünde para vermek istemiyor ama imza parası artı e, performans bonuslarıyla beraber e, aşağı yukarı e, Nwakaeme ile eşdeğer noktaya geldiler. Sadece imza yok. Biliyorsunuz imzanın sonrasında kapa bildirim yapmanız gerekiyor. Trabzonspor onu bekliyor biraz. E, onun için yani Nwakaeme ile Caliari'nin aynı durumda değil. Genelde şöyle bir kanaat var, işte Nwakaeme de imza atmadı, onun için performansı düştü değil. Evet, kafasında küçük bir e, soru işareti olduğu düşünülebilir ama öyle bir durum söz konusu değil. Şimdi Trabzonspor'da Hamşik'in uzun süre oynamaması sıkıntıydı. Arkasından geldiğimiz noktada işte Bakasetas'ın form düşüklüğü. Bakın Bakasetas için aynı şeyi söyleyebilirim. Yani Bakasetas'ta bir form düşüklüğünün transfer teklifine bağlı olarak geldiğini söyleyebiliriz. Çünkü on iki milyon euroluk bir teklif var. Yani e, sözleşmesinde on iki milyon euro e, veren bir takım çıkarsa gider diye bir madde var ve o da Portekiz'e e, Portekiz'den böyle bir teklif aldı. Gitme durumu söz konusu. Onun için yani Bakasetas'ta bu dalgalanmadan bahsedebiliriz. Yani şöyle bir genel girişle e, iki oyuncudan bahsetmeye çalıştım.
Peki, e, Nwakaeme'den bahsettik ama şu anda, e, Djaniny'nin cezasının bitmesiyle birlikte aslında geri de döndü diyebiliriz. Şu an Nwakaeme yerine Djaniny oyunda olur mu Fatih Karagümrük maçında? Bir rotasyon olur mu?
Şimdi e, Ceren biraz erken belki ama şunu söyleyelim. İki oyuncu işte Bakasetas'ın dönüşü ve orada e, ki Denizlispor'la oynanan kupa maçında gol atmıştı. Kouassi'nin değerlendirilmesi gibi bir durum söz konusu. Tabii son dakikaya kadar neler olur, neler değişir net bir cümle kurmamız mümkün değil. Ama benim e, düşüncem Djaniny de olabilir. Kouassi'yi de artık yavaş yavaş e, Abdullah Avcı kullanmak isteyebilir. Çünkü Djaniny'nin ne vereceğini biliyor ve Djaniny'den de çok memnun. Hatta buradan onu da söyleyelim. Arap coğrafyasından hala çok ciddi teklifler alıyor. Sezon ortasında sekiz dokuz milyon eurolara kadar varan teklifler almıştı. Hala bu teklifler devam ediyor ama Abdullah Avcı ona çok güveniyor ve vermek de istemiyor. Onu da söyleyelim. Ben hani Kouassi ile Djaniny arasında kalacaktır diye düşünüyorum. Genel anlamda Trabzon'dan gelen bilgiler Kouassi'nin biraz öne çıkacağı noktasında ama e, benim düşüncem yine de başlarken, çünkü rakip de ciddi bir rakip, başlarken belki Djaniny'yi öne yazabilir diye düşünüyorum.
Peki bir de Oğuzhan Özyakup'un, e, Trabzonspor'a gitmek istediğini belirttiği haberler vardı, iddialar vardı. Bu noktada Oğuzhan Özyakup sizce Abdullah Avcı'nın taktiksel anlayışına uygun bir oyuncu mu ve Trabzonspor'a transferi gerçekleşebilir mi?
Şimdi yerli bir oyuncu olduğu için e, yani herkes işte yerli oyuncular önümüzdeki sene henüz karar e, hani kesin ve değişmiş değil. yedi artı dört meselesi var. Oğuzhan da belki o noktada yararlı olabilir düşüncesiyle e, bu tür dedikodular çıkıyor. Dedikodular diyorum çünkü netleşmiş bir şey, benim elime gelen netleşmiş bir bilgi yok. Bir istihbaratım da yok yani netleşmiş bir istihbaratım. Ama şunu söyleyeyim, Abdullah Avcı'nın e, Oğuzhan Özyakup konusunda e, tercih olarak öne çıkaracağı bir isim olarak Oğuzhan Özyakup'u yazacağını düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü Oğuzhan Özyakup'un performansı yaklaşık dört senedir çok kötü. Yani hani bir iki senedir değil, üç dört senedir. Bir Şenol Güneş dönemi var, parlak olduğu ilk dönem, belki üç sene oldu. O dönemden sonra hangi teknik direktör geldiyse, hangi teknik direktör ona e, bir şekilde e, yardım ipi attıysa da o iplerin hepsini geri çevirdi. Onun için ben Oğuzhan Özyakup konusunun Trabzonspor'da gündemde olduğunu düşünmüyorum. Abdullah Avcı'nın da böyle bir tercih yapacağını düşünmüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Zaten elinde iki tane orta alan için yerli oyuncusu var. Berat ve Dorukhan iki yerli oyuncusu var. Onların önünde bir Hamşik, Bakasetas, yani gittiğini düşünelim Bakasetas'ın, Hamşik var. Yani oraya bence daha böyle kreatif, daha önemli özellikleri olan bir yabancı yabancı teknik, pardon yabancı orta alan oyuncusu seçer. Daha teknik bir orta alan oyuncusu seçer diye düşünüyorum. Ben Oğuzhan olayının açıkçası biraz da hani menajerler vesaire biliyorsunuz bu böyle oluyor, teklif ediliyor. Öyle olduğunu düşünüyorum.